Öncelikle herkese merhaba. Sporu Güzelleştir kanalına hoş geldiniz. Ben Ayşegül Erim. Bugün ben de üyesi olduğum Sporu Güzelleştir Derneği ile birlikte spor ve egzersiz psikolojisi hakkında konuşacağız. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Ayşegül, psikoloğum. Şu an Marmara Üniversitesi Egzersiz ve Spor Psikolojisi alanında yüksek lisans yapıyorum. Tez dönemimdeyim. Umarım en kısa zamanda tez dönemimi de bitirip uzmanlığımı alacağım. Genel olarak spor psikolojisi nedir? Hangi alanlarda çalışır? Bununla başlayalım. Spor psikolojisi, insanların spor ve egzersiz içindeki davranışlarını araştıran ve insanlara bu anlamda pratik uygulamalar sunan bir bilimsel çalışma alanıdır. Gelişim psikolojisi, adli psikoloji, klinik psikoloji gibi psikolojinin bir alt dalıdır aslında spor psikolojisi. Spor psikolojisinin çalışma alanlarına baktığımızda iki başlık altında toplayabiliriz aslında. Bunlardan birincisi psikolojik faktörlerin kişilerin fiziksel performansını nasıl etkilediği, nasıl arttırdığı. İkincisi de insanların spor ve egzersiz yapmasının psikolojik gelişimine ve sağlığına nasıl etki ettiğidir. Spor psikolojisinin çalışma alanlarına baktığımızda aslında profesyonel sporcu diye adlandırdığımız elit sporcuların performanslarını üst düzeye çıkarmak çalışma alanlarından bir tanesi. Bedensel veya zihinsel engelli bireylerin spor yoluyla tedavilerini sağlamak ya da depresyon gibi bazı psikolojik rahatsızlıkların iyileştirilme sürecinde, tedavi sürecinde spor kullanılması spor psikolojisinin çalışma alanlarından birer tanesidir. Spor psikolojisinde çalışan uzmanlar 3 alanda yoğunlaşarak kendilerine rol belirleyebilirler aslında. Bunlardan ilki eğitmenlik rolü. Eğitmenlik rolünde ilerleyen uzmanlar üniversitelerde veya yüksek lisanslarda uygulamalı spor psikolojisi ya da spor psikolojisi gibi dersler verebilirler. İkincisi araştırmacı rolü. Araştırmacı rolü üstlenen uzmanlar spor psikolojisi, spor ve egzersiz psikolojisi alanında araştırmalar yaparak alana bilimsel çalışmalarla katkı sağlarlar. Üçüncüsü de danışmanlık rolü. Danışmanlık rolü üstlenen psikologlar ise bireysel sporcularla veya takım sporcularıyla çalışarak onların performanslarını üst düzeye çıkarmaya çalışırlar. Spor psikolojisinde çalışılan yaygın alanlara baktığımızda kişilik ve spor bunlardan bir tanesi. Daha sonra sporda motivasyon, uyarılmış, stres ve kaygı düzeyi, bunlarla başa çıkma, optimal performans duygu durumu aslında akış dediğimiz olay, çocukların spor yoluyla gelişimi, eğer takım sporcularıyla çalışılacaksa grup ve takım dinamikleri aslında spor psikolojisinde yaygın olarak çalışılan konulardan bazılarıdır. Spor psikolojisinin tarihine baktığımızda aslında psikolojik kadar çok geriye gitmiyor. Triplett denen bir bilim insanı var. 1890 yılında bisikletçiler üzerinde bir şey keşfediyor aslında. Keşfettiği şey de şu: bisikletçiler tek başına antrenman yaparken normal performans seviyelerinin altında bir performans gösteriyorlar. Ama arkadaşlarıyla ya da özellikle kendilerinden daha iyi performans gösteren bisikletçilerle antrenman yaparken de Normalin üstünde bir performans gösteriyorlar. Buradan da spor psikolojisi çalışmaları doğuyor aslında. Daha sonra genişletiliyor ve bugünkü haline getirilmiş oluyor. Genel olarak baktığımızda aslında iyi bir performans için her zaman fiziksel destek, teknik beceriler ve taktik beceriler sağlanıyor. Ama psikoloji kısmı birazcık işin dışında kalıyor maalesef ki. Özellikle son yıllarda yapılan bilimsel ve uygulamaya yönelik çalışmalar psikolojinin kişinin performansı üzerinde önemli olduğunu ortaya koyuyor ve bu alanda da aslında spor psikolojisine, spor ve egzersiz psikolojisine, bu alanda yapılan uygulamalara daha fazla destek sağlanıyor. Şimdi de egzersiz ve spor psikolojisi alanında doğru bilinen yanlışlardan bahsedeceğiz. Serhat Hocam, ilk yanılgıyı söylersen belki düzeltebiliriz.
Spor psikoloğu ve psikolojik beceri antrenmanı hemen bütün sorunları çözer.
Keşke böyle olsa aslında, hap gibi alınsa ve anında bütün sorunları çözse ama maalesef her şey gibi bu süreçte biraz zaman alıyor. Yani sporcuların tamamen gönüllü olarak uygulamalara katılması ve gerekli pratik ve uygulamalar alanında uzmanlaşması maalesef uzun bir süreç alıyor. Yani hemen çözer diyemeyiz, biraz zaman alır diyebiliriz.
Başarılı sporculara spor psikoloğu gerekmez.
Gerekir maalesef ki. Yani keşke bir insan başarılı düzeye ulaştığında spor psikoloğuna ihtiyaç duyulmaz denilse ve o başarı sürekli olarak devam edebilse. Ama burada önemli olan başarı, başarısızlık bir kriter değil. O verimi, o yüksek performansı sürekli olarak devam ettirebilmesi.
Psikolojik beceriler doğuştandır. Bu nedenle bunları çalışmaya gerek yok.
Yanlış. Şöyle, öncelikle psikolojik beceri dediğimiz şey aslında kişinin stres ve kaygısını kontrol edebilmesi, duygu düzenleme becerisi, zihinsel antrenman yapabilmesi, imgeleme, motivasyon gibi kavramlar. Bunlar için de bir süreç gerekiyor. Yani doğuştan gelen şeyler değil, zamanla öğrenilebilir. Önemli olan sporcunun tamamen uygulamalara katılması ve bunu sürekli olarak pratik yapabilmesidir.
Klinik ve spor psikolojisi arasında fark yoktur.
Var. Klinik psikoloji aslında tamamen psikopatolojilerle ilgileniyor. Yani orada bir tanı koyma süreci var ama spor psikolojisi herhangi bir psikopatolojik rahatsızlıkla ilgilenmez. Aksine böyle bir durumla karşılaştığında anında uzman bir psikoloğa yönlendirir. Yani biz terapi sürecine girmiyoruz. Normal olan performansı üst düzeye çıkarmaya çalışıyoruz.
Aileler sürece dahil olmaz, yalnızca sporcularla görüşülür.
Hayır, biz sporcunun spor sürecinde, spor hayatında, spor kariyerinde sporcuya temas eden herkese danışmanlık verebiliriz. Özellikle aileler, koçlar, hatta beden eğitimi öğretmenleri de olabilir. Sporcuyla sürekli iletişimde olan insanlarla birebir çalışmak, onlarla fikir birliği yapmak sporcuya katkı sağlar, başarısına başarı katar.
Teşekkür ederiz Ayşegül Hocam.
Ben teşekkür ederim. Bu tarz içerikler sizin için gelmeye devam edecek. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek dileğiyle.